Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni motorumu tanıtacağım size. Bir hafta oldu yaklaşık alalı. Jupiter yüz yirmi beş T V S Jupiter yüz yirmi beş Hindistan malı. Bundan önce üç tane Çin malı motor kullandım. elli cc'lik. Yeni ehliyet aldım. Motor ehliyeti aldığım için yüz yirmi beşe çıktım. Jupiter yüz yirmi beş aldım. Honda Activa ile aynı yerde üretiliyor söyleniyor. Hindistan malı. Şu anlık memnunum. elli kilometrede. İlerleyen süreçlerde de yeni videolar, içerikler çekmeye başlayacağım. Motor hakkında biraz bilgiler vermek istiyorum. E, lastikler on iki inç. Lastiklerimiz on iki inç. Önler disk fren. Arkalar da on iki inç ama arkalar kampan olarak geliyor. Motorumuz yüz yirmi beş cc. Motorumuzun özelliklerine gelirsek T V S'nin analog bir göstergesi var, eski usul. Analog bir, şurada da yol bilgisayarı var. Şöyle bir yarım kontak açalım. Burada normal kilometreyi gösteriyor. Şu anda kırk dokuz kilometrede saati var. Buradan yol bilgisayarına çeviriyoruz. Kaç kilometre yaptığımı gösteriyor. Trip A bir nokta bir, Trip B var. Sonra e, yüz kilometrede yok pardon düzeltiyorum. bir, bir litrede yaklaşık kırk kilometre, kırk dokuz elli kilometre gidiyor tahminimce. Bir depo yaklaşık dört buçuk litre aldı. Direkt motoru aldığım gibi fullledim. dört buçuk litre aldı. Önlerde led fa-, led farı var. Led farla geliyor. Sinyaller halojen, halojen. Dilim biraz sürttü heyecandan arkadaşlar. Kusura bakmayın. Motorun gövdesi hoşuma gitti. Sağlam motor. Plastik. Kaporta sağlam. Kaportası sağlam. Çelikten böyle. Honda, Honda Activa ile aynı sağ solu. Ve Honda Activa'dan daha kullanışlı geliyor bana. Honda Activa'dan daha fazla çok özellikleri var. Burada şarj edebilir U S B girişimiz var. Ayak marşımız var. Honda Activa'da yok. Bunda var. Bunda yolda kalmaya son. Akü, akü bitse bile ayak marşı ile çok rahat çalıştırabiliyorsunuz motoru. Bagaj hacmini göstereceğim.
Bagaj hacmini açmak için kontağı sola çeviriyoruz. Bir tık çeviriyoruz. Açılıyor. Bagajı büyük, uzun ama derin değil. Maalesef tam kas sığmıyor. Yarım kaslar sığar. Bir tık daha derin olsaydı çok güzel olacaktı. Bagajı uzun ama işte derin değil maalesef. Ama kullanışlı. Motor hakkında şöyle bilgi vereyim. elli kilometre yaklaşıktır sürüyorum. Düz yolda doksan beşi gördüm, doksan altıyı gördüm. Daha sıfır kilometredeyken zaten bunun son hızları doksan beş, yüz çok zor. yüz, yüz veya yüz on yapmak için varyatör, varyatör kısmıyla, varyatör kısmıyla oynamak lazım. Bagalarını değiştirmek lazım. Bir tık performansayı takarsak bir tık daha on kilometre daha on on beş kilometre daha artabilir. Ama gerek yok. Ben hızı sevmiyorum. Rahat rahat böyle sorunsuz şekilde, emniyetli şekilde gezmek istiyorum. Düzde bana seksen bile yetiyor. Düzde çok rahat seksen gidebiliyorsun. Ben doksan beşleri gördüm. Bana mısın demiyor. Rampayı altmış yetmişle çıkıyor. Rampaları çok güçlü elli C C'ye göre. Benim elli C C eski eski motorlarımla, ilk elli C C motorumla rampayı yirmi beş ile çıkarken sonra ikinci motorumla veya üçüncü motorumla seksen C C'ye çevirdiğimde otuz ile otuz beş ile çıkıyordu maksimum. Veya kırk, rampanın dikliğine göre kırk ile çıkıyordu. Bununla bana mısın demiyor. kırk ile giriyorsun, altmış ile çıkıyorsun rampaya. Rampaları çok rahat altmış ile çıkabiliyorsun. Bu yönden güzel. Ben şu anlık memnunum.